Bir dalga leğeninin düşey kesiti şekildeki gibidir. K noktasında oluşturulan doğrusal bir dalga leğeninin L ucuna doğru hareket ederken dalganın genliği, dalga boyu ve sürati nasıl değişir? Şimdi bakın, buradaki derinliğimiz HK diyelim. Buradaki hıza VK diyelim. Dalga boyuna lambda K diyelim. Buradaki derinliğe HL, hıza VL ve buradaki dalga boyuna da lambda L diyelim. Şimdi bu duruma göre yapacağımız işlemde derinlik HK büyüktür HL'dir. Kaynak aynı kaynak olduğu için frekanslar K'daki frekansta L'deki frekansta birbirine eşittir. Yükseklik yani su derinliği hızla doğru orantılıdır. O zaman VK büyüktür VL'dir. Frekanslar eşit olduğuna göre lambda K büyüktür lambda L'dir. Peki genlik ne olacak? Burada dikkat etmemiz gereken nokta bu. Genlik sanki sığ'a doğru gittikçe genlik azalacakmış gibi düşünebilirsiniz. Ama burada şunu hatırlayın. Denizlerde oluşan tsunami'yi hatırlayın. Tsunami derinlerde olan depremden dolayı, çöküntülerden dolayı ortaya çıkan yüksek genlikli dalgalardır. Sığ taraf ise kıyılardır ve insanların yaşam alanlarıdır. Derinlerde oluşan dalga sığlara geldikçe genliği artar. Yani K'dan L'ye doğru geldikçe genlik artacaktır. Bunu derinlerden gelen bir tsunami ile düşünerek karar verin. O yüzden genlik artacak. Dalga boyu L'ye doğru gittikçe azalacak. Sürat de azalacak. O zaman cevabımız A seçeneği olacak.